Evet, animasyon derslerine hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Yine karşınızdayım. Şimdi şöyle bir yuvarlak çizdik. Bu birinci saniyesinde bu yuvarlağın silgiyle, bakın silgiyle bir U çizelim. İkinci saniyemizde bir T çizelim. Üçüncü saniyemizde bir U daha çizelim. Üç tane çizdik şimdi. Bunun her birine klasik bir ara oluştur diyerekten ara verelim bakalım. İzleyelim nasıl olmuş. Yani güzel bir animasyon örneği yine ortaya çıkmış oldu bu şekilde. Katmanlarımızı yine temizleyelim bakalım. Temizledik. Arka planımızı deseni değiştirip öteki derste görüşmek üzere diyelim. Bizi izlemeye devam edin. Animasyonda her zaman yanınızdayız. Her zaman sizinleyiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Sıfırdan başlangıca kadar eğitimlerimiz devam ediyor. Varlıklar kısmından yine şöyle atarak bakın böyle bir topun üzerine de karakterimizi koyabiliriz. Ayrı bir hani tamamen hikaye, roman, sizin hayal gücünüzde kalmış bir şey. Bilginiz olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.